Evet, merhaba. Şimdi Led sibop kapağı kutu açım videosu çekiyoruz. Şu anda paketin içinde otuz parça olması lazım siparişe göre. Bayağı zormuş. Ha. Evet. Bakıyoruz. Bayağı bir var. Hmm. Tek tek. Tüm hepsinde ayrı ayrı. Evet. Sarı. Sonra pembe, mavi. Tekrar pembe. Yeşil. Daha doğrusu bu pembe değil, mor. Yani pembe gibi duruyor ama aslında mor. Çünkü hepsinin temelinde mavi ışık olduğu için mor oluyor tekere takınca. Yani önceden sipariş verdiğim için biliyorum. Çıkar çıkar da bitmiyor. Daha doğrusu pardon, otuz parça dedim ama otuz değil, on küsür parçaydı. Bakalım. iki, dört, on altı. Evet, doğru. on altı tane. Nedense yanlış hatırlamışım. on altı parça, dört renk, evet. Yeşil, sarı, pembe, mavi. Tam beklediğimiz gibi biraz gecikmeyle de olsa. Güzel. Şimdi bakalım bir tanesinin içini açıp. Fire Files.
Şu sanırsam şey için Fransız tarzı sibop kapakları. Şöyle değişik, hafif ince. Kutunun içinde şurada sağ alta koymuşlar. Ondan sonra kutunun içinden şu şekilde çıkıyor. Bakalım, bunun altı ayrılmıyor. Önceki aldığımda şu altı da ayrılıyordu, şu kısım. Bu ayrılmıyor. Şurayı açıyorsunuz, üst taraf. Şuradan. Bu şekilde. İçine bir tane kağıt koymuşlar. İletmesin ki piller bitmesin diye. Güzel. Kaç? üç tane pil. üç tane saat piliyle çalışıyor. Dur, yanlış taktık. Şimdi tekere taktığınızda teker döndükçe ışık da yanıyor. Ne kadar hızlı dönerse o kadar sağlam bir şekilde ışığı veriyor. Yavaş dönünce bir şey yok. Hızlanıyor. Ama gayet iyi. Şerit şeklinde şöyle canlandırırsanız gayet güzel bir şekilde yolda fark edilmenizi ve havalı bir görünüş sağlıyor. Bunların hepsi aynı şekilde. Yani tek farkı içindeki şu kısımlarda hepsine mavi ışığı veriyor. Burası pembe olduğu için ona göre mor renk alıyor. Şu biraz koyu sarı gibi. Bu da koyu yeşil. Bunları da sahibinden nokta com'da ilan vereceğim. Eğer satın almak isterseniz ışıklı led sibop kapağı yazarak bulabilirsiniz.